Kızlar, aynı elbisemizin çok tatlı bir pudra rengi, şöyle yine tam bir yaz rengi diyebiliriz. Altına spor ayakkabıyı giyiyoruz ve çıkıyoruz. O kadar basic. Geçen yıldan alanlar zaten ne demek istediğimi anladılar. Bekleyenler çoktu. WhatsApp'tan çok sorulan elbisemiz iki rengiyle yeniden stoklarımızda olacak. Firmamızda sadece iki rengi vardı ve bütün hepsini aldık. Rahatlıkla yine e, renklerini tercih edebilirsiniz. Varsa imkanınız iki rengini de alın. Asla pişman olmayacağımız bir elbise. Çelik interlok kumaş, full esnek dokusuyla herhangi bir iç gösterme olmayacak. Uygun bir çamaşırı çünkü oldukça tok bir dokusu var. İki yanımız cep detaylı. Yine alt kısmının rahatlığı çok güzel. Gerçekten çok kurtarıcı, çok basic ve kumaşı muazzam bir elbise. Arkadan da duruşunu gösteriyorum size. S M L ve X L bedenlerde ama X L bedeni çok rahatlıkla kırk dört kırk altı bedenlerimizle tercih edebilirsiniz. Bayılacaksınız bu elbiseye. Net söylüyorum. İki rengimiz şu anda web sitemize en iyi fiyatıyla ekleniyor.